Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow'da packlerimizi açacağız. kırk altı tane Alpha Pack, on dokuz tane de Bravo pack'imiz var. Yeni sezon geldi. Bunları açalım. Sezon sonu bu sezon biriktiklerimi açacağım. O yüzden şimdi inşallah bol bol Black Ice çıkar. Tamam mı? Duplicate'siz yani. Bende olmayan silahları çıkar inşallah. Bire bismillah diyoruz ve ilk mavimizi açıyoruz. Neden? Neden? Ne vardı yani? Aç abi. İkinci mavi. Bu ne? Ubisoft. Kendine gel. Şöyle arkadaşlar açıyorum. Yani tabanca Black Ice. Abicim. Kullanırız. Teşekkür ederim Ubisoft. Allah razı olsun. Yanıcım ne oldu? Kömür mü yakıyorsunuz? Şey, soba mı yakıyorsunuz evde? Aa, yeşiller gelmeye başladı. Ayıptır, günahtır ya. Duplicate üstüne duplicate. Bana ya. Yeşil yeşil. Gözümü aldı. Eski sezonların içinde. Duplicate. Değil mi? Bu yok muymuş bende? Vardı ya. Of tamam. Bu rotasyon gelmesin artık. Come on. Ne bu? He? Ne bu? He? Ne bu? He? Ne bu? E böyle olacağını Ubisoft kardeşim. E böyle olacağını Ubisoft kardeşim. Seviyorum sizi Ubisoft.
Parasını aldık. Parasını aldık, güzel. Aa, o da duplicate. Bu ne? Black item var. Ben bunu kullanmam ki. Kaç mor oldu? Kaç mor oldu? Yani mordan da bu gelmez ya. Tövbe yarabbi. Gelme artık Brutal Swarm, gelme. Hoştur ama bir Black Ice değil tabii de. İlk sarı ha. İlk sarı. Güzel, hoş. Nomad abla. Hoştur. Bence güzel. Kafadaki de uydu ha. Eskiden beyaz vardı. Şimdi artık yeşil yeşil var. Rengini değiştirmişler sadece. Duplicate. Vardı kardeşim. Ubisoft kardeşim. Vardı bende. Olmayanları mı versen ya? Ha? Şş. Olmayanları ver ya. Bu sarılık, yani bu sarılık, bu legendary bir silah yine mi bu? Vay arkadaş be. Duplicate olması gerekiyor. Değilmiş. Neyse. İki tane, üç tane bile kaç çıktı değil mi? Bir tanesi duplicate gerçi. Dört tane oluyor o zaman. İki tabancaya bir tane de P. Yenanın silahına. Değişik bir silah, silah, silah skin'i.
Evet, son on paket. Buradan Black Ice çıkar mı? İyi para kastık ha. Bu vardı, bu vardı, bu vardı. K. Ubisoft sen neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun ya? Güzel. Kaverya'da bu silahı kullanıyorum. Pompik. Garibim Rehan Bey o kadar açıyor. üç yüz dört yüz tane açıyor koskoca Rehan Bey. Bunlar gelmiyor. Adama şey çıkıyor. Çan çıkıyor. Allah razı olsun bunu Rehan Bey izlesin. Rehan Bey şey bulaşıcıdır. Tek açma hastalığı. Ela'nın o güzel gözlerini görmek varken ne ya bu? Kara çarpık giymiş gibi. Abi biz niye bu silah çalışıyoruz? Bak bu üç, üçüncü oldu ha bu silah. Ne güzelmiş lan bu ha. Hoş durayım. Bence kale oynamıyorum. Brutal Soğan gelme artık. Son iki pek. Lan gelmedi ki geliyor. Evet, alfa peklerin sonu. Bundan sonra Bravo peklere geçeceğiz. Bu ne? Bu ne? Bence karlıyız arkadaşlar. Çaktırmayın. Yani koskoca Bravo pekten çıkan Mozi güzel. Bunu oynarım. İyi karlıyız ha. İyi karlıyız ha. Karlıyız. Bir sevinip bir üzülüyorum. İyi iyi. Aa, oynamıyorum. Bu ne? Black Ice mı? Black Ice. Yeni Black Ice.
Bende Black Ice yok mu bunda? Yoktu bunda ama bu güzelmiş. Bunu kullanırım ben. Neyim ben? He? Neyim ben abi? Black Ice uzmanı mıyım ben ha? Ya kardeşim ya. Ya kardeşim ya. Ya sen ne güzel bir silah skinisin böyle ya. Böcek hava Montaigne. Abi mordan da bu gelmesin ya. Ankara başkent, hadi bakayım. Ayda. Kuşlara fısıldayan kadın. Kali. Bari kostümünü de ver. Son paket. Son paket. Son Legendary. İnşallah güzel bir şey çıkar ya Rabbim. Bu ne? Oğlum karton kurşun geçirir Ubisoft. Kartondan maske oğlum paranız mı yok? Ben vereyim bak bekle. dört beş bir şey atayım ya ben size. Bu ne ya kartondan? Oğlum bak Fransa polisine yakışıyor mu? Bu Fransa değil mi? Fransa carm şey Jandarma. Bak. Yakışıyor mu size? Kartondan. Paranız mı yok Fransa? Oğlum yoksa söyleyeyim mi? Bir iki destek yapalım ya, sıkıntı yok. Vay be. Vay be, evet. Şimdi gelelim arkadaşlar. Avuga çıktı. Avuga Black Ice çıktı. Nerede Black Ice? Burada. Nice. Bir komando da mı yok Black Ice? Var bir, bir komando da yok ha. Aynen bir bir burada yok ha. Komandoda. Şimdi başka kime çıktı? Başka nerede benim yanım? Ya buna Dark Zero skin'i var ya. Bunu, bunu değiştirmeyeyim dur. Yine de şey değiştiririz. Nova tablonunkini değiştiririz.
Şunu değiştir. Yapalım. Hoş dursun. Bildiğim kadarıyla Mozi abi'de de var değil mi? Mozi nerede Mozi? Şurada bir yerde olması lazım Mozi. Ya sen ne diyorsun ya? He? Başka kime çıktı? Frost'un silahını... Aa, Frost'un silahını Black Ice var ya. Başka kime çıktı? Ha, şeye çıktı değil mi de? Galiba şimdi ay şunun da güzel bir şey çıkmıştı. Bu kafalı mor kafalı bir şey çıkmıştı ama şeyle uyumlu. Herhalde şimdilik bu kadar. Yeni operatörümüz hemen takmıştı Black Ice'ı. Böyle. Ha, şunun gold'unu kazanamadık değil mi? Evet. Battle Pass'lerimizde böylelikle şeylerimizi özür dilerim. Battle Pass demişim ya. Pack'lerimizi de böylece açmış olduk. Güzel karlı çıktık. İyi. Hoş. Black Ice dört beş tane Black Ice çıktık. Bir kırk binimiz oldu. on dokuz binden yani yirmi de yirmi bin Renom'da kastık. Bu iyi oldu çünkü şunu alacağım. altmış üç bin. Geriye kaldı on üç bin küsür kaldı. Hatta on iki bin küsür kaldı. Yaparız ederiz. Bunu da açarız. Arkadaşlar yeni bundle'larımız var mı? Azami bundle'ı var. Buna bakarız ederiz. Bunlarda indirim varmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.